Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere MIA Teknoloji'nin 2024 yılı ilk çeyrek bilançosunu inceleyeceğiz. Biraz da şirketle alakalı faaliyetleri konusunda bilgi vereceğiz. Şirket bilançoyu açıkladı. Gerçekten muazzam, çok da beğenilen bir bilanço geldi. Zaten bilançodan sonra da şirket %20'nin üzerinde bir performans gösterdi. 2 gündür tavan gidiyordu. Cuma günü de bir ara eksiye geçti. Hatta daha sonra da kapanışı %3, %4 yukarıda tamamladı. Şimdi şirket ne iş yapıyor? MIA Teknoloji eğitim, müşavirlik, elektronik imza sertifikası, savunma sanayi, her türlü biyometrik, parmak izi, iris tanıma, damar tanıma, yüz tanıma, yapay zeka gibi sistem tasarımlarını yapmak, biyometrik sistem ağlarını kurmak, yazılım yapmak, bakım, onarım ve bunların desteğini sunmak. Şimdi şirket bir kere biyometri alanında pazar lideri. Şirketle alakalı hem faaliyet raporunu hem de şirketin finansal tablolarını incelediğimizde artık şirket küçük kapları da kamu aydınlatma platformuna almış olduğu küçük işleri artık kamu aydınlatma platformuna göndermiyor arkadaşlar. Şirket bir Ar-Ge şirketi, Ar-Ge üzerine kurulu bir şirket. Şu anda şirketin 72 tane proje sayısı var. Ar-Ge proje sayısı 72. Bunların 48 tanesi tamamlanmış, 20 tanesi 2024'te tamamlanacak. Şimdi şirketle alakalı böyle bilgiyi verdikten sonra finansal tablolara geçmeden önce sizlere birkaç tane önemli bir durumu göstermek istiyorum. Bir kere birincisi şu, şirket Cuma günü atmış olduğu kapta şöyle bir haber vardı. Tabii sizler de mutlaka görmüşsünüzdür. Bir satın alma duyurdu şirket. Vitalis Teknoloji AŞ'ye ortak olunmasıyla alakalı. Bunu mutlaka okumanız gerekiyor. Vitalis Teknoloji kimdir? Ne iş yapar? Yapay zeka konusunda ne kadar bir katkısı var? Ne kadar bir cirosu var? Mutlaka bunu okuyun. Şöyle daha sonra size şirketle alakalı 22 Mayıs'ta herhangi bir otoriteye, yani bu vergi dairesine sunmuş olduğu bilançodaki ipuçlarını göstermek istiyorum. Aslında şirket burada bir ipucu verdi ama yakalayanlar mutlaka bunu değerlendirmiştir diye diyorum. Yani şirket 2024 yılı ilk çeyreğine ilişkin aslında burada bir ipucu vermişti. Yani burada gelen net dönem karında 789 milyonluk bir net dönem karı burada yaklaşık bir hafta 10 gün önce bunu söylemişti. Peki bu nereden geldi? Bakın yurt içi satışlar 121 milyon, yurt dışı satışlar 775 milyon. Şimdi herkes burayı yakaladı mı? Hayır. Çoğu kişi burayı yakalayamadı bir defa. Bunun detayını söyleyeceğim ben size arkadaşlar. Anlatacağım detaylarını. Şöyle bir baktığımızda gerçekten finansal tablolarına baktığımızda yani ne ertelenmiş vergi gelirinden bir katkı var, ne finansman gelirinden bir katkı var, ne de yatırım faaliyetlerinden bir katkı var, ne de diğer gelirlerden bir katkı var. Saf ve saf arkadaşlar esas faaliyet karı. Gerçekten şirketin yapmış olduğu işlerden elde etmiş olduğu ciro ve net kar bunlardan oluşuyor. Ya burada hani şuradan mı gelmiş, gayrimenkul mü satılmış, vergi gel, hayır, o tarz bir şey yok. Ya tamamen esas faaliyet karı ile alakalı bir gelir. Şöyle baktığımızda zaten faaliyet raporunu okuduğumuzda gerçekten muazzam bir şirket olduğunu görüyoruz. Bakalım özet tablolara FinTables üzerinden bir bakalım. Daha sonra yorumlamaya geçeceğiz. Satışlar tarafında geçen 332 milyondan 940, yani ciro tarafında %184'lük muazzam bir artış var. Brüt kar tarafında %360'lık muazzam bir artış. Esas faaliyet karında %390'lık, FAVÖK tarafında %371'lik, net parasal kayıp yaşamasına 56 milyonda buradan bir kayıp yaşamasına rağmen yılı 670 milyonluk bir net karla kapatıyor. Geçen yıl bu dönemde 78 milyonluk bir net kar varmış. Peki bu kar nereden geldi? Yani buradan buraya %751'lik bir artış, anlatacağız arkadaşlar nereden geldiğini. Bakın şuradaki satışlar tarafındaki FAVÖK ve net kar tarafında grafiklerde görüyorsunuz. Burada FK'da bu bilanço açıklandığı gün FK 34'ten 22'ye düşmüştü. Şu anda 25'in hafif üzerine çıkmış durumda. FD FAVÖK tarafı hala daha yüksek 21. Ya bu şirketlerde ya 15'in altı çok iyi. 21 biraz yüksek. Piyasa değeri, defter değeri 10.36. Teknoloji şirketlerinde yani 10'un altında olsa daha iyi olur. Ancak fiyatlama konusunda çok bir şey söyleyemeyeceğim. 59-35 lira oldu şirketin fiyatlaması. O konuya girmeyeceğim ama şirketi genel olarak bir değerlendireceğim arkadaşlar. Bir kere baktığımızda likit pozisyonda olan bir şirket. Net işletme sermayesi 1 milyarın üzerinde. Net borç tarafı 116 milyon net nakitte. Geçen yıl 56 milyon borçmuş. Duran varlıklarının büyük bir kısmı Ar-Ge faaliyetlerinden oluşan bir şirket. Net kar nereden geldi peki? ABD tarafına yapılan satışların faturalandırılması. Şirketin beklediği satışlar oluşmuş. 2024 yılı ilk çeyrekte gerçekleşmiş. ABD'ye bir lisans satış haberi vardı ve burada faturalandırılmış 90 milyon dolarlık bir lisans satışı var arkadaşlar Amerika'ya ve net kar buradan geliyor, ciro buradan geliyor arkadaşlar. Tek seferlik bir satış gibi görünüyor. Tabii ki daha sonra şirket bir sürü faaliyetler var. Arabistan, Katar tarafı, onlara da değineceğiz. Şimdi Başka faaliyet, Fas'ta bir şirket kurulmuş. Orada bazı işler kovalıyorlar. Irak tarafında bir süreç var. Orası halen daha devam ediyor. Katar ve Suudi Arabistan tarafında sağlık işi var. Büyük hastanelere yazılım satmak istiyorlar. Geçen hafta itibariyle şirket CEO'ları iki kez gitmiş Suudi Arabistan, Katar'a. Burada hala da yalnız bu söylediğim Fas, Irak, Katar sağlık işi tarafı 2024 yılında mutlaka birkaç tanesini gerçekleştirmek istiyor şirket. Onu da söyleyelim. Normal şartlarda 2024 yıl sonunda şirket bu işlerin hiçbiri olmazsa, yani Fas'ta herhangi bir satış olmazsa, Irak tarafında, Katar tarafında, Suudi Arabistan tarafında veya Amerika'ya başka bir satış olmazsa normalde 2 milyarın üzerinde bir ciro bekleniyor. Şimdiki ciro ne kadar? 944 milyar, yani bunun iki katından biraz fazla olması bekleniyor. 2 milyarın hafif üzerinde bir ciro bekleniyor. Bu işlerin hiçbiri olmadığı takdirde. Peki NATO tarafıyla alakalı da bir açıklama var. Yani bu ay içerisinde sözleşme davetini bekliyorlar. Tutar ve sözleşme büyüklüğü bu ay içerisinde netleşecek konusunda bir bilgilendirme yaptı şirket CEO'su. Çin ile çok büyük iki firma ile görüşme halindeler. Buradaki gelişme Tripi ve Enerji üzerine. Peki Tripi ve Enerji ne? Hemen onlardan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar size. Şirketin iki tane iştiraki var. Bir tanesi Tripi Mobility, elektrikli araç paylaşım platformu. Şirket elektrikli bisiklet ve scooter kiralama işi yapmaktadır. Ayrıca şirketin elektrikli şarj istasyonu işletme lisansı da bulunmaktadır. Şirket şu an Eskişehir'de elektrikli bisiklet paylaşım işini faal halde yürütmekte. Oradan bir ciroya katkı var. Birkaç il bu yıl içerisinde eklenecek. Peki enerji %70'i MIA Teknoloji'ye ait. Enerji alanında mühendislik, yenilenebilir enerji alanında yapay zeka, yazılım, çözümler sunmak. Burası biraz daha yavaş ilerliyor ama eğer Çin'le iki tane büyük firmadan bahsediliyor burada. Bir anlaşma olursa enerji ve burada Tripi alanında olabilir diye düşünüyorum ben buradaki gelişmeyi. Peki şirket bir de Vitalis konusunda şurada bir anlaşma yapmıştı. Gerçi onu da göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten hani burası da çok önemli. Çünkü şirket yapay zeka ve IoT tarafında gerçekten büyümek istiyor. Burada Vitali konusunda bir bilgilendirme yapmış zaten şirket. Çok fazla detaya girmeyeceğim çünkü uzun uzun anlatmış. Yani Vitalis şirketi yapay zeka ve IoT konusunda ürünleri olan bir şirket. Vitalis'in 11 tane projesi var ve bu 11 tane projesinin sadece bir tanesini tamamlamış ve bir tanesini tamamlamış olmasına rağmen Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 278 milyon TL'lik bir cirosundan bahsetmiş şirket CEO'su. Gerçekten muazzam bir ciro. Yapay zeka ve IoT konusunda satın almalar ve ortaklıklarda 2024 yılında devam edecek diye açıklaması var şirket CEO'sunun. Evet arkadaşlar, sizlere MİA Teknoloji bilançosunu değerlendirdik. Şirketle alakalı bilgilendirme yaptık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, bol kazançlar.